Evet, öncelikle hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Thief Life Simulator oynuyoruz. Aa, bunu yorumlarda çok istemişlerdi. Gerçekten çok istemişlerdi. O yüzden çekiyorum. Daha önce hiç oynamadım. Bakalım nasıl bir deneyim yaşayacağız. Önce şuradaki çöp kovalarını arayabiliyormuşuz. Onunla başlayacağım. Bakalım. Bu arada oyun, e, oyunun ismi Hırsız Hayatı Simülasyonu diye çevriliyor Türkçe'ye. E, bakalım kağıt top var. Çürümüş domates var. Bunları alalım abi. Yani, yani Yenur Omega beş. Bakalım abi. Oo, çürümüş muz da var. Yenur. Yenur. Hadi bakalım satalım burada. Al abi. Bunu da al. Bunu da al. Aynen hepsini. Hepsini hepsini. Sıfır dolar ne abi? Neyse satıyoruz yine de. Satıyor muyuz? Satıyoruz. Sattık. Oh. Çürümüş bir şeyleri sattık abi. Süper. Ee, şuraya bakalım. Aa, kırık lamba var. Bir saniye. Bunlar düzgün şeylere benziyor. Bu çalışabilir gibi görünüyor. Bu hmm. Bakalım. Oh tamam, burada paslı bir bıçak bulduk. Nut bulduk burada. Şey ne o? Ee, e, unuttum ya. Bunun ismini yorumlarda yazarsanız çok sevinirim. Bu ne? Oo. Süper bir şeye benziyor diyor. Çok yeni görünüyor diyor. Ee, bir de plastik şişeyi alalım. Hadi shop'a at beni bir saniye. Shop'a yolla beni. Satalım burada. Abi bak bu güzel görünüyor. altı dolar. Oh mis. beş dolar. Bunu içmem. Ha, bunu satmam. Bunu satarım. Karbüratör o on sekiz dolar. İyi para, iyi para. Şimdi burada shop var mı ya? Hani satın almak için. Ee, evet. Backpack alabiliyoruz. Yani sırt çantası. yüz elli dolara bir tane var. Hmm. Bir alırız bir saniye. Çöpleri karıştırmaya devam edelim o zaman biz. Bakalım şurada bir şeyler var mı? Yok. Ee, buna bakalım. Yeniden. E, şuna bakalım. Sonra şuna bakalım. Bakalım ne çıktı. Şş, bir dakika. Kapanıp durma abi. Şunu alacağım, bir de şunu alacağım. Tamam, bunlardan para geliyor çünkü. Ee, en arkada bir şeyler var. Onlara bakacağım önce. Çöp kutusu var. Büyük çöp kutusu. Ona bakalım. Kum çıktı. Kum bakalım para ediyor muymuş? Para ediyorsa öbürlerini de alırız.
Ee, bıçak. Pastı bıçak. Kalsın bu. iki bir. Kum. Kum iki dolar. Oh, güzel para. Güzel para, güzel para. Al onu. Ee, bir dakika, şuradaki çöp kutusu biraz gizemli görünüyor. Onu arayacağım önce. Buradan da bıçak çıktı. Oh, tamam. Güzel güzel. Güzel şeyler çıktı. Bunları da alacağız hemen. İsmini bilmediğim şeyden çıktı. <clears throat> Bir de bunun yenisinden çıktı. İki katı fiyatına satıyorum bunu. Süper. Süper. Devam ediyorum şu an aramaya. Oo, burada bir sürü çöp kutusu varmış. Bakalım. Yine şu şeyden çıktı. Aynen. Aynen aynen. O çürümüş hıyar tu çıktı. Oo, diş fırçası var, bir saniye. Diş fırçası güzel görünüyor. Şunu da alırım. Tamam. Gidelim yine. Abim bak nelerim var. Nelerim var. Neler neler. Aa, bunu tamam, bunu satmıyorum o zaman. Bunu diş fırçası, bunu fırçalarım yani dişimi. Aa. Fırçalanıyor değil mi? İlla ki fırçalanıyordur. Kum var bir sürü, güzel. Kum da iyi para ediyor. Bakalım. Al abi kum. Kum. Al. Ye. Ye. Kum ye. Aa, bunu satmayacağım. <clears throat> Çünkü güzel bir şeye benziyor. Belki bir ihtimal işime yarayabilir. Şuraya girince ne oluyor? Level bir yazıyor burada. Oo. Ha tamam, bu oyunu öğretiyor bize. Tamam, bakalım şuna. Bundan başka bir şey çıkacak mı? Ya sırf kum çıkıyor. Tamam, aldım abi, gidiyorum. Bu arada böyle ön takla da atabiliyormuşuz oyunda, onu öğrendim. Bu ne? Çöp falan var. Plastik torba aldım. Bir de şunu sicrevnut. Ee, bu ne abi? Oo. İşçiler polisi arayabilirmiş beni görünce. O yüzden ne yapacağız? Bir dakika. Şunları satalım da sonra düşünelim. Allah Allah. Ya diş fırçasını da atsam mı? Ya atmıyorum, tamam. Kalsın. Ya ama oyunda diş fırçalama yok ki. Satıyorum. Varsa da yapacak bir şey yok. Bir daha buluruz artık. Hop. Burada düzgün bir şeyler bulunabilir gibi geliyor bana. Siz ne düşünüyorsunuz diyeceğim de. Videodayım abi. Olsun, ne düşünüyorsunuz? Oo, burada güzel şeyler var. Burada güzel şeyler var gerçekten.
Al abi bak nelerim var. Nelerim var bak. Oh. Oh sat bunu. Oh sat bunu. Tamam güzelmiş ya. Buraya geri gidiyorum ben o zaman. Oba. yüz elli dört dolarım var. Bundan sonra çanta alacağım bu gidişimden sonra. Tamam. Çekmecelere bakalım. Çekmecelerde güzel bir şeyler olabilir. Defter. Oo, antik telefon var. Evet, antika telefonumuzdan sonra bakalım buradaki çöp kutusunda özel bir şeyler var mı? Çünkü çok merak ediyorum. Oo, karbüratör çıktı yine. Onun ne olduğunu bilmiyorum ama olsun. Evet, eşyaları sattım. Şimdi ne yapıyorum? Şuraya giriyorum. Hemen Grocery'e yeniden geldim. Şunu ya, şunu çok merak ettim. Elektrik dolabı gibi bir şey gibi görünüyor. Bakalım. Eleştirici değil. Ha, bunun için şey lazım. Ekipman lazım. Biz yine araba e, soymaya devam edelim abi. Benim favori aktivite. Benim günlük aktivite. Tamam bakalım. Oo, her şeyi ver. Her şeyi ver. Her şeyi ver. Şuna bak. Oo tamam, her şeyi ver. Tamam. Direkt shop'a gel abi. Sat hepsini. Sattım. Oo tamam, güzel. Güzel para geldi. Gerçekten güzel para geldi. Şuradan daha iyi bir çanta alamıyor muyum ya? Bakalım. Bine var. üç bine var. Ee, dokuz bin beş yüze var bir de. Ee, şeyi üç binliği alırım. Şu banka, banka ne yapıyor bu? Hmm. Bu altın almaya başlayınca galiba kullanılacak. Neyse. Biz şuraya geri gidelim abi. Grocery. Gel bakalım. E şu sondaki arabada ne olduğunu çok merak ettim. Bir saniye. Aşırı merak ettim şu an. Ver abi. Laptop çıktı, telefon çıktı, e, tablet çıktı. E, benim odanın bileşenleri. Oh değişti lan. La değişti la. Neyse. E, şuna bakalım. Laptop, laptop ver abi. Şuna bakalım. Laptop, defter. Ee, şunu ver, telefonu ver. Sonra ver abi. Şunu satalım hemen. Oo güzel güzel güzel. Şu üç binlik çantayı alsam mı yoksa direkt e, şeye mi biriktirsem? Grocery. Şeye, botçulup. Botçuluğa biriktireceğim. Bir saniye. Grocery'nin içinde muhtemelen güzel şeyler var da. Ee, ben para harcamaya çekiniyorum ya. Neyse harcayalım bakalım, açalım kapı açmak için şey e, kapı açma aletlerini. Bakalım. Bir saniye.
O zaman biraz biriktirelim. Hem çantayı alalım hem de şeyi. Ne o? Kapı açma maymuncu, maymun, maymuncu alalım. Maymuncuk. Çok güzel bir ismi var ya. Ben çok seviyorum. Neyse o zaman direkt şehre gidelim diyeceğim de bir saniye. Hadi. Bir şeyler ya, envanteri doldurmam lazım ki satıp gidebilirim. Yani gidebileyim. Satmaya gidebileyim daha doğrusu. Daha doğrusu. Abi konuşamamaya başladım bir saniye. Ben bir kahvemden bir yudum alacağım. Evet, bunları da alıyoruz. Hemen yes diyorum, buradan gidiyorum. Sat şunları. Vah, tamam. üç bin üç yüz yirmi sekiz dolarım. Yok pardon, üç bin üç yüz yirmi sekiz buçuk dolarım var. Şuradan bir çanta alıyorum hemen. Çantamı upgrade diyorum abi. üç bin dolarlık bir çanta. Abi benim çantam bile kaç, beş yüz lira falan yani. O, yani. Aa, bu ne? üç bin dolarlık çanta alıyor adam ya. Dolar dolar. Neyse. Şu ne ya? Bu neye yarıyor? E, basit kapıları açmaya falan yarıyormuş. Grocery'e bakalım, belki yarar burada. İşe yarar. İşe yarar ya, niye yaramasın? Ver abi. Grocery. Grocery. Grocery hadi abi. Oo. Tamam, hallediyoruz beyler. Beyler bayanlar. Beyler bayanlar hallediyoruz. Tamam. Gir içeri abi. Gir içeri. Tamam. Ah, polis. Şunun bir bug'ını bulmam lazım hemen. Tamam. Buldum. Burada saklanacağım. Burada saklanacağım. Polis giremedi galiba içeri. Neyse yerimde durayım da. Şurada kameralar varmış. Onlara yakalanmamamız, ya-, yakalanmamamız gerekiyor. Abi konuşamıyorum cidden ya. Ee, benim dudağım kurumuş olabilir. Belki ondan yapışıyordur. Size de oluyor mu abi? Yapışıyor mu dudağınız? <laughs> Dünyanın en garip sorusu. Hadi kameralara yakalanmayacağız bu sefer. Bakalım abi. Oo, patates. Patates yok ki burada. Patates. Ya patates değilmiş ki o. Neyse. Bakalım abi, şurada yedi dolarlık kurabiyeler. Bakalım. Candivar çıktı. Roblox. Bakalım. Yumuşatıcı. Yenir. Omega beş. Omega beş. Yenir. Yenir. Bakalım. Biraz daha yerim var. Devam edeceğim almaya. Oo. Beyazlatıcı. Aa, biri trade attı bana. Bir saniye. Tanımadıklarımın trade request'ini kabul edebilirim. Abi sana peynir vereceğim. Oh! Oh! Bir dakika.
Oha! Oha! Ay şaka mı? Bir saniye. Tam polis çağıralım bakalım. Gelebilecek mi? Oh! Aa bir dakika, oyun renk değiştirdi şu an. Oyun şu an benim için renk değiştirdi. Bir dakika, polisler nerede? Gelin buraya. Benim başta haksız yere tutuklamayacaktınız. Ara şuraya abi. Abi plastik küpe ne arıyor poliste ya? Şuna bakalım. Su şişesi var. Yenur Omega beş. Bakalım abi. Her şeyi satabiliriz. Tamam, burada değil çünkü bizim şeyler. Tamam. iki yüz otuz üç dolarım oldu ama ee, çok değişik şeyler de aldım aynı zamanda. <laughs> İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Ee, onun dışında Roblox grubumuz var. Roblox grubumuza katılmayı, Discord sunucumuza katılmayı unutmayın. Ve aynı zamanda oyunun linkini açıklama kısmında bırakacağım. Seviliyorsunuz.